Hepinize merhaba arkadaşlar, bak gerçekten. <laughs> Arkadaşlar ağzım alışmış şey diyecektim. Hepinize merhaba arkadaşlar, bak gerçekten Çınar'da diyecektim. Neyse. <clears throat> P K X D'de oynuyoruz ve P K X D'ye yeni güncelleme geldi. Ba- bakar mısınız? Tekrardan Ladybug, Ladybug geldi. Ve arkadaşlar ama bu, bu sefer farklı, hemen tekliflere girip bakalım. Kıvamiler böyle bir sürü olmuş. İki tane daha çıkmış. Bunu da alacağım ama öncelikle ben birazcık oynadığım için bazı şeyler biliyorum. Öncelikle başka şeyler alacağım. Burada da işte böyle şeyler var. Bunu almayacağım. Bu çok kötü. Ben bunu istemiyorum. Ama Queen Bee'yi alırım. Ve sallanır. Arkadaşlar saçı sallanıyor. Kıyafet çok çirkin biliyorum ama zaten sadece saçını kullanırım. Ay çok güzel değil mi saçı? Sallanan saç. Burada da en iyi motorlar var. Böyle böyle falan. Bebek eşyaları. Ve terk edilmiş ev ve, ev ve mobilyalar. Böyle tavşan paketleri de var. Bunları da alacağız. Evet. Şeylerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu bölümde sürpriz kutu avı da yapacağız. Hadi bakalım. Atlayalım. Evet. Şimdi ilk başta e, anlatacak pek şeyim yok. Çünkü e, zaten bu güncelleme bir daha gelmişti. Şimdi arkadaşlar şurada yeni portal var. Hemen portala gidelim. Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar baktığınız üzere böyle danslarınızda böyle kaydedebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben sadece şu anda iki tane kaydettim. Neyse hemen kapatalım. Aa bak mı oldu? Neyse. Hemen portal gidelim. Z yazıyor, anlamadım ama. Evet, burada gördüğünüz gibi maç devam ediyor diyor. O zaman izleyelim. Ama izlemeden önce buradaki ödüllerimizi de alalım. Ben söylemiştim size, ben bunu oynamıştım. Evet, şimdi tişört de alalım. Evet, tişörtü de aldık. Ve ben şu anda tişört denemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu dünyada bug oluyor. Üstüme bakar mısınız? Bir dakika. Bakın üstüme. Ha, bakın kemerime bak. Kemer var ya pembe. Onda şey oluyor. Aa çok değişik. Ay çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Böyle mucizeler var burada. Birisi havada duruyor tabii. Neyse. Çıkalım buradan o zaman. Aa bir dakika, şu tişörtü deneyelim. Hemen.
Neredeymiş? Hı. Çok kötü ya. Yani ben beğenmedim. Ay bu ne be? Nerede benim kıyafetim? Neyse hemen çıkalım. Şimdi de şuradaki mini oyuna gireceğim. Ay düşüyordum. Ah. Heh, evet. Girdik bakalım. Mucize almış bu mini oyunun ismi bu arada. Girelim bak. Bu mini oyun yüksek ses falan falan işte. Bu arada burada aa arkadaşlar bakın görüyoruz mucizeyi. Şuradan giriliyor sanırım samurai. Burada burada sürpriz kutu vardı. İlk başlayan için ve burada hızlı koşmayla ışınlanma. Işınlanma buraya ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Ve ben de onları harcadım oynadığım için. Koş! Oraya gideceğim. Nereden gidiyordu? Heh. Arkadaşlar ah! Oh be. Rahatladım bak. Bak. Olsam çok büyük sinirlenirim. Neredeydi ya burası? Arkadaşlar bakın bu mucize benim şanssız mucizem. Önceki bu mu bu e, güncellemede de bu benim uğursuzdu. Çünkü ben bir, bir öncekinde oynadığımda yine bunu bulmuştum ve bununla yakalanmıştım arkadaşlar. Bakın burada yine alabilirsiniz. Oha sekiz elmas üç elmas. Arkadaşlar ben sizin için alıyorum. Aldım. Evet. Sizin için al alırdım yoksa tüm elmasımı harcamazdım. Zaten üç tane elmasım var. Aa bu da çok kısa süreli ya. Ne sizin için her şey değer. Evet neredeymiş bu? Arkadaşlar bulamıyoruz ve burası çok değişik. Yani ee, diğer şeyler gibi değil, farklı yapmışlar. Arkadaşlar bu oyunda Çınar'la oynamamı istiyorsanız bu videoya on beş like gelsin. Vallahi hiçbir şey bulamıyorum ya. Ah, arkadaşlar bekleyeceğim. Kör. Oh saklandım. Flint daha... Ay ne oldu be? Flint daha korkunç. Şu ikisine.
Oraya girdik gördüm. Arkadaşlar bu yalan söylüyor. Etraftaki kırmızı ışık. Böyle geçti diyor ama hala sadece başka bize yakından başka bir oda. Karşıma çıkarsa bir tekme vururum. Var ya, ödüm patlar çıkarsa. Zaten siz benim nasıl ödümün patladığını biliyorsunuz. Önceki yine bu güncelleme. Şimdi de gördünüz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ne yapayım mı? Ben korktum, bu bana ne yapayım mı diyor. Neyse. Arkadaşlar bakın tam derken oldum. Ya şimdi korkmadıkça diyemiyorum açıkçası. Ama çok korkunç bir hal oldu bu. Neyse arkadaşlar, şimdi sürpriz kitabına çıkalım. Ve ilk önce o zaman şeyleri yapalım. Ee, hani şu akumalanmış insan var ya. Burada sanırım, evet burada. Ay çok güzel kıyafet. Neyse. Bu arada arkadaşlar bakın bu farklı. Vup vurdum. Ve kapatıyorum. İyilik yap küçük kelebek. Böyle miydi hatırlamıyorum. Disney, ah iki elmas. Bakın geri üç elmas mı oldu? Teşekkürler oyun bey. Beydir değil mi oyun? Yani. Herhalde. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurada yeni şeyler gelmiş mi diye bakmak istiyorum. Gelmemiş. Buraya. Buraya da zaten gelmiş. Neyse arkadaşlar, mini videomuzu beğenmişsiniz. Daha kapanış yapmayacağım. Şimdi sürpriz kutu avına çıkalım hadi. Arkadaşlar ben bir yer biliyordum da yerini unuttum. Nasıl oluyor ya? Yuhu! Yerini unuttum. Heh tamam tamam hadi. Gidelim. Aa bu kim be? Iy. Arkadaşlar bu arada yeni yeni şeyler gelmiş. Evet inşallah elmas çıkar, amin. Hadi bakalım. Ah aç, alamadım. Al. Arkadaşlar hata var. Ya bebek olmamız gerek. Çünkü başka türlü olmaz.
Şimdi arkadaşlar bebek o- bebek oldum. Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Bakın hata yok. Neymiş? Ben altını ne yapayım? Başıma mı çalayım? Diğer bu arada arkadaşlar bu sefer yedi yok, üç var. Bu arada ben geçen seferki gibi robota gitmek istiyorum. Koş. Arkadaşlar ya çok yavaş gidiyor bu. Vallahi öylesine bir bisiklet çıkardım artık. Evet. Girelim. Burada sürpriz kutu arayacağız. İnşallah vardır. Var. Aa, Freezing Pan böyle olmuş. Şaka zaten biliyordum da. Öf ya, nerede bu? Yok mu acaba? Ben bir şuralarda bakmak istiyorum. Yok ya. Billahi yok, billahi yok. Arkadaşlar sürpriz kutu avı böyle bir şey değil. Sürpriz kutu avında her baktığın yerde bir şey olması lazım. Ama yok. Aa, Pet Shop'a da bakalım. Kuş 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 kuş. Heh, ben nereye gidiyorum ya? Arabacıya gidiyorum. Her zaman orada alışmış. Evet. Neredeymiş bakalım. Ya burada da yok. Belki karşıdadır arkadaşlar. Tekrar şansımı dileyelim. Hadi ya buradan çık. Nerede? Üf. Hiçbir yerde bir şey yok. Neyse arkadaşlar gidelim buradan. En iyisi. Bir kere de şu oyunu oynayayım. Evet. Bu Dilara da sabahtan beri burada dur. Uf, neredeydi ya? Ne yapacaktım ha? Arkadaşlar bende unutkanlık başladı. Fışık fışık fışık. Bu arkadaşlar biz zıplarken bile şey oluyor, fark ettiniz mi? Ağır hareket ediyor. Evet, şimdi burada giriyoruz. Girdim. Evet. Girdik bakalım.
Birazcık oyalanmaca. Nyu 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 nyu. Nyu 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 nyu. Nyu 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 nyu. Nyu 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 nyu. Ay düşüyordum. Nyu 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 nyu. Ben sa e, süresini biliyorum arkadaşlar ne zaman olacağını. Bakın. Şimdi yine göstereceğim ne zaman olacağını bildiğim için. Bakın bir, iki, üç. Bir dakika ama. Bir dakika. Şimdi öyle değil. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Vallahi gidebilirdim belki. Evet, zıplayarak bile gidebildiysem oradan da gidebilirdim herhalde. bir, iki, üç, dört. Kendimi kurtarmak için ya, max yaptığım şey sayı sayma. Öf, ben neden böyle çığlık atıyorum ya? Ağzımın çaktığı kadar. Nazarı değdi birisine. Koş koş. <gasps> Çok ay, bu değilmiş. Ve ben tavşan zannettim ya. Bu aksolot. Aksolot'u hiç sevmem. Yeniyor mu? Arkadaşlar kaybedeceğiz. Aa, bu ne mucizesi arkadaşlar? Neyse gittik tam. Yuppi. Sürpriz kutudan ne çıkacak acaba? Oo, bir almaz çık, bir almaz. Neyse arkadaşlar, eminim videom ben sizlere abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.